Merhaba arkadaşlar, bu videoda balık fondunun yapımını kısaca öğrenmeye ne dersiniz? Balık fondu yapmak için öncelikle tencereye mevsime uygun mirepoix doğranmış sebzeleri ekleyin. Üzerine ot ve baharatları da ilave edebilirsiniz. En son içi temizlenmiş ve tercihen iri, yağsız balıkları da ekleyerek hiçbir kavurma işlemi yapmadan soğuk suyu dökün. Dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, balık fondunu pişirirken yüksek ateş kullanmayın. Balığın da cinsine göre 1-2 saat suyu fokurdatmadan pişirin. En son pişen fondunuzu süzün. Hazırladığınız fondu balık çorbası veya balığın lezzetini vurgulamak istediğiniz sos ve yemeklerde kullanmanız doğru bir tercih olacaktır.